Evet.
Tamam mı? Sen ne yapıyorsun? Sürekli çekiyor. dört yıllık muhasebe mezunuyum. Ee, on beş yıl muhasebe işi yaptım özel şirketlerde. Ee, sanayi, sanayiye girme sebebim de sanayide yapılan işleri çok seviyorum, beğeniyorum. Mucizevi işler çıkıyor. Ee, benim de bir şekilde burada olmam gerektiğini düşündüm.
Tabii ki ben ne yapabilirdim? Bir sanatım olmadığı için otokuaför işine yönelmek istedim. Araştırdım, buldum. Burayı devir aldım. Bu şekilde başladım. Müşterilerim ilk gördüğünde çok şaşırıyorlar. Sanayide bir kadın oto yıkamada, oto kuaförde ee, şaşırıyorlar. Daha sonrasında e, kadınlar daha titiz olduğu için memnun kalıyorlar. Bir sıkıntı yaşamıyorum. Çok güzel tepkiler alıyorum. Ee, karşılıklı memnunuz yani. Bir sıkıntı yok. İşte annem çok karşı çıktı mesela. Babam da pek içine sinmedi diyebilirim. Sanayi ortamı, yalnız çalışıyorum falan. Ee, pek onlar onay vermese de benim bu hayalimdi. Hayalimi gerçekleştirdim. Bir şekilde ikna oldular. İkna olmak zorunda kaldılar diyelim. Kadınlar güçlü, güçlüdür, çok güçlüdür. Aklına koydukları her şeyi de yaparlar. O yüzden herkes hayalinin peşinde koşmalı. Peşinden koşmalı. Keyif aldığı işi yapmalı. Keyif aldığı sürece keyif aldığı işi yapmalı.
Ee, esnaf arkadaşımız e, kadın titiz ve düzgün temizliğinden dolayı araçlarımızı devamlı yönlendirmekteyiz. Kendi araçlarımızı ve müşteri araçlarını e, yönlendirmekteyiz. E, kadın el değmesi e, yıkamaya farklılık kattığı için e, temiz ve düzenli oluyor. Bundan dolayı gayet mutluyuz. E,
Bunlar çıkmış.